Evet arkadaşlar, ben neden şu an saat sekiz otuz üçte çekiyorum bilmiyorum. Ama ben bugün şu an ben dün hani yani dün değil de işte birkaç gün önce Shiver'ı nasıl bitirdiğim ile ilgili bir video yüklemiştim ya. Çağan da benim arkadaşım yorum yapmış. otuz iki Demon'ım var demiş. Ve dün konuştuk. Tabletten oynuyormuş varmış. Ben de telefondan oynuyorum. Ve video dışı veya videoda bugün on dördüncü Demon'ımı bitireceğim. Adı Speed Racer diye bir tane oyun. Bu level... Aha. Hı? Hı? Hayır, ondan sonra tekrar tıklaman gerekiyor. Senin level. Ben levelden böyle bir hamle hiç beklemezdim. Dur harbiden level şifresini ben başlarım. E, şifre... Laptop neden bu kadar şey yapmış? Oyun kurucusu neden? Heh, tam birisi söylemiş. altmış dokuz yetmiş dört. Ee, oha, adamlar nasıl buluyorsa şifreyi. Sonra tekrar tıklayacağım değil mi? Evet evet ya. Oy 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 level. Senden hiç bunu beklemezdim. Oha, çok çok stresleniyorum ya. Ah be. Ben bu level'i artık bin kere yapacağım lan. Bir. Hem de bin kere üst üste yapacağım lan. Ha, ben böyle bir şeye başladım. Neyse buradan yapayım. Hay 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 hay.
Yes! Yes! Sonunda ya la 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 ya la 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 yüz altmış sekiz deneme umurumda değil. Ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Ve inanmıyorsunuz on dördüncü demon'ım oldu. E? Ha tamam. Bakın. on dördüncü demon'ım. Speed Racer yüz. Şu an sana geliyorum. otuz ikiyi bitireceğim lan. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.